Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zile Gençlik Merkezi Gönüllü Genci Semanur. Sizlere bu videoda yiyecekler ve içecekleri göstereceğim. Yemek derken ellerimizi bu şekilde birleştiriyoruz ve ağzımıza götürüyoruz. Yemek. İçmek derken elimizi okey şekilde yapıyoruz. Ağzımıza götürüyoruz. İçmek. İçmek. Bu su da anlamına geliyor. Su, içmek. Ekmek derken elimizi bu şekilde tutuyoruz. Diğer elimizi de bıçak olarak kullanıyoruz. Ekmek. Ekmek. Peynir için elimizi bu şekilde tutuyoruz. Dik şekilde ağzımıza götürüyoruz ve yana doğru sallıyoruz. Peynir. Peynir. Zeytin için işaret parmağımızı kullanıyoruz. Ağzımıza götürüyoruz ve döndürüyoruz. Zeytin. Zeytin. Sucuk için işaret ve baş parmaklarımızı birleştiriyoruz. Daire çiziyoruz sonra. Sucuk. Sucuk. Yumurta için ellerimizi bu şekilde yapıyoruz ve birbirlerine vurduktan sonra aşağıya bırakıyoruz. Yumurta kırar gibi. Yumurta. Yumurta. Tost için iki elimizi yumruk şeklinde yapıyoruz ve birbirine bastırıyoruz. Tost. Tost. Biber için elimizi ağzımıza koyuyoruz. Sonra aşağı doğru sallıyoruz. Biber. Biber. Domates için işaret parmağımızla dudağımızın üstünden geçiriyoruz. Sonra elimizi bu şekilde tutuyoruz. Bu kırmızı anlamına geliyor. Domates. Domates. Salatalık için elimizi yumruk şekilde yapıyoruz ve ağzımızın önünde döndürüyoruz. Salatalık. Salatalık. Kabak için diğer elimizi yumruk yapıyoruz. Öbür elimizde de bıçak olarak kullanıyoruz. Kesiyoruz daha sonra. Kabak. Kabak. Karpuz için elimizde tutuyoruz. Parmaklarımızı kırıyoruz. Bu şekilde. Diğer elimizde de orta parmakla vuruyoruz. Karpuz. Karpuz. Kavun için kavunu bu şekilde ellerimizle birleştiriyoruz. Sonra uzaklaştırırken kapatıyoruz. Kavun. Kavun. Çilek için işaret parmakla yüzümüze noktalar koyuyoruz. Çilek. Çilek.
Patlıcan için elimizi bu şekilde dik tutuyoruz. Diğer elimizde de elimizden ortasından çizik çekiyoruz. Patlıcan, patlıcan. Fasulye için iki parmakla da T harfini yapıyoruz ve birleştiriyoruz, yukarıya kaldırıyoruz. Fasulye, fasulye. Pırasa için elimizde P harfini yapıyoruz. Sonra diğer elimizde de bilek kısmından kesiyoruz. Pırasa, pırasa. Üzüm için sanki üzümü tutuyormuşuz gibi bağ şeklinde ve üzümü koparıp ağzımıza götürüyoruz. Üzüm, üzüm. Muz için bu şekilde yapıyoruz. Birleştiriyoruz bütün parmakları. Diğer elimizde de birleştiriyoruz. Muzu soyar gibi yapıyoruz. Muz, muz. Portakal için avucumuzu yumruk şeklinde yapıyoruz. Diğer elimizde de o yumruğu sıvazlıyoruz. Portakal, portakal. Elma için eller bu şekilde kırıyoruz. Sonra yanağımızın üst kısmına doğru götürüyoruz. Elma, elma. Şeftali için yine elimizi kırıyoruz. Bu sefer omzumuzdan aşağı doğru götürüyoruz. Aşağı üste doğru. Şeftali, şeftali. Fındık için elimizi bu şekilde yapıyoruz. Küçücük, birazcık şeklinde gösteriyoruz. Ağzımıza götürüyoruz. Bu fındık anlamına da gelir, leblebi anlamına da. Fındık, leblebi. Ayran için elimizi yumruk yapıyoruz ve çalkalıyoruz. Ayran, ayran. Süt için eller gene yumruk şekilde aşağı yukarı sallıyoruz. Süt, süt. Döner için elimizi bu şekilde tutuyoruz. Diğer elimizde de avucumuzun içinden gezdiriyoruz. Döner, döner. Şiş derken orta ve işaret parmağımızı birleştiriyoruz. Diğer elimizin avucunun içine koyuyoruz ve bastırıyoruz. Şiş, kebap. Şiş, kebap. Mısır için elimizi birleştiriyoruz bu şekilde. Ağzımıza götürüp döndürüyoruz. Mısır, mısır. Patates için işaret parmakla yanağımıza bastırıyoruz. Patates, patates. Mantı için işaret ve baş parmağımızı birleştiriyoruz ve sanki mantıyı kapatır gibi yapıyoruz. Mantı, mantı. Simit için yuvarlak şekil yapıp sonra ağzımızda ısırıyoruz. Simit.
Makarna için ağzımızdan ileriye doğru daireler çizerek götürüyoruz. Makarna. Kola için C harfini yapıyoruz. Kola. İki tarafa da. Kola. Kahve için yine C şeklinde yapıyoruz. Bu sefer ama yatay şekilde sallıyoruz. Kahve. Tatlı için işaret parmağımızda çenemizin üstten aşağı doğru yapıyoruz. Tatlı. Tatlı. Çikolata için kalın bir yapıyoruz. Ağzımızın kenarında üstten aşağı doğru kaydırıyoruz. Çikolata. Çikolata. Dolma için elimizi bu şekilde yapıyoruz. Diğer elimizde yuvarlak yapıyoruz ve içine koyuyoruz. Dolma. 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 Pizza için yuvarlak yapıyoruz, daire. Sonra üçgen yapıyoruz. Pizza. Çay için işaret ve baş parmağımızı birleştiriyoruz. Çayı karıştırır gibi yapıyoruz. Çay. Çay. Şeker için kalın bir yapıyoruz gene. Bu sefer yanağımızda daire çiziyoruz. Şeker. Şeker. Dondurma için yumruk yapıyoruz ve ağzımızın üstünden döndürüyoruz. Dondurma. Dondurma. Soğan için elimizi bu şekilde yapıyoruz ve dik tutuyoruz. Diğer elimizle üstünü kesiyoruz. Soğan. Bal için avucumuzu açıyoruz. Diğer elimizle de işaret parmağımızı açıyoruz ve üstünden gezdiriyoruz. Bal. Kahvaltı için avucumuzu açıyoruz. İşaret ve orta parmağımızı açıyoruz. Sonra bir ileri bir geri yapıyoruz. Kahvaltı. Kahvaltı. Et için ilk önce boğazımızı kesiyoruz. Sonra avucumuzun içinde kesiyoruz. Et. Et. Kıyma için elimizi bu şekilde tutuyoruz. Yuvarlak. Diğer elimizi de bu şekilde yapıyoruz ve içinden geçiriyoruz. Daha sonra açıyoruz ileride. Kıyma. Kıyma. Köfte için avucumuzu açıyoruz ve iki parmağımızı açıyoruz. Üstünü de ters çevirerek koyuyoruz. Köfte. Köfte. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.